Evet, spor kazanı devam ediyor. Hattımızda Hürser Tekinoktay. Hocam ee, şunu sormak istiyorum. Son divan toplantısında Hasan Arat, Sayın Hasan Arat'la Sayın Başkan arasında bir tartışma yaşandı ama daha önce Sayın Başkan bir cümle söylemişti. Acaba bunu Hasan Arat'a mı söylemek istedi? O kısmı tam anlayamadım ben. Ben hırsızlara bırakmam tarzı bir şey söyledi cümlesi var. Bilmiyorum bu cümleyi duydunuz mu? Ee, bununla ilgili neler söylersiniz? Son divan toplantısında da şöyle bir olay oldu. Ee, Sayın Hasan Arat, e, benim hakkımda söyledikleriniz için özür dileyim. Ben de tüm yönetim kurulunuzun arkasında duracağım dedi. E, Sayın Başkan da ben geri, a, geri a, alacak ve özür dileyecek bir sözüm olmadı ifadelerini kullandı. İkili arasında da e, bu karşılıklı suçlamalar ve konuşmalar devam etti. Ne söylersiniz?
Şimdi hırsızlara bırakmam lafı çok talihsiz bir laf. Bir kere yani o hakikaten kötü. Şimdi ikisi birbirine, Hasan Arat'la Ahmet Nur Çebi gerginlik var, doğru. O gerginliğin karşısında camiadan ikisi de bahsediyor.
Hı hı.
Ama camiadan bahsedip de camiada bir hırsız var algısı yaratmak çok çirkin, yakışık olmuyor bu. Şimdi bir şey söyleyeyim. Ben polis çocuğuyum. Rahmetli babam, geçenlerde Affan abiyle de aynı şeyi konuştuk. Affan abi de Emniyet Teşkilatı'ndan. Çok onu da rahatsız eden bir konu. Çıktı divan toplantısı, o bahsettiğim divan toplantısı dedi ki, insanları böyle suçluyorsunuz dedi. Suçladığınız insanları dedi, Cumhuriyet Savcılığına şikayet edin dedi.
Doğru.
Varsa dedi, dava edin, Cumhuriyet Savcılığına şikayet edin. Suçları varsa çıkardı ortaya dedi, tespit edilir. Suçları da yoksa bu lafların do- dolanması güzel değil. Biz aynı teşkilatın ruhuyla herhalde olsa o bizim abimiz, büyüğümüz ama sohbet ettik ve aynı dertten muzdarip olduk. Dedik ki yani oradan geleceğim şimdi. Rahmetli babam bir kelepçeli bile hırsızı, kelepçe takıldığı bile zaman hırsız diyemezsin diye etrafına söylerdi. Polis okulu müdürlüğü de yaptı rahmetli babam.
Allah rahmet eylesin.
Bize, bize oradan kalmıştır. Bir mahkeme kararı olmadan, belgelenmeden
Tabii. Kesinleşmeden
böyle bir laf edemezsin. Ve tabii ve bu lafı ettiğin zaman bu lafı ettiğin zaman bir de yüz yirmi küsür yıllık bir camiada bu lafı camianın içinde hırsız var ibaresiyle konuşursan bu yakışık almaz.
kimse hakkında bunu konuşmaz. Doğru.
Şimdi ben Hasan Arat sözlerini geri al dediği şey e, dedim ki herhalde Fikret Orman'a, çünkü şey dedi ki Ahmet Nur Çebi elinde çikolata paketiyle geldin dedi.
Fikret Orman için o hırsızdan hesap sor dedim dedi. Ben de sözünü geri al deyince Hasan Arat dedim ki e, şey diyor bu herhalde Fikret Orman için ben onu demedim. Bak ayıp ediyorsun falan gibi yaklaş dedim. Baktım meğerse onun için demiyormuş. Tribünde taraftarı da bağırttın diye suçladı Hasan Arat'ı. Hasan Arat o sözlerini geri al diyor. Şimdi hırsız lafından oraya bağlayacağım. Sordun diye söylüyorum.
Hı hı.
Hırsızlara bırakmam lafı çok çirkin bir laf. Ahmet Nur Çebi'nin o lafı, asıl o lafı geri alması lazım. Asıl o lafı geri alması lazım. Beşiktaş camiasında hırsızlığı tespit edilen kimse yoktur. Kimseye de kimse hırsız diyemez. Ha, görevinde sakıncalı işler yapmış olabilir, suistimaller yapmış olabilir, zorlamış olabilirler, yanlış karar vermiş olabilir. Bir sürü şey diyebiliriz. Şimdi Onana beş nokta iki milyon euro eder mi etmez mi tartışıyoruz. Bunun için de biz demiyoruz ki birileri birileri hırsızlık yaptı. Ama bu para haksız bir kazança yol açtı. Ha bunun da Ahmet Nur Çebi bunu bilerek de yaptı demiyoruz. Bilmeyerek yaptı. Yani çünkü bilmiyor, futboldan anlamıyor. O C V'sine baktığı zaman C V'yi okumayı bilmiyor. Şimdi ben sen yayına girdiğinde mesaj geldi. Şimdi onu sana söyleyeyim.
Öyle mi?
Evet. Dedi ki bir arkadaşım, Burak Yılmaz'ın menajerleri, iki tane menajeri var Fransa'da yaşıyor dedi. Birisi Ali, birisi Hasan dedi. Burak Yılmaz'ın menajerleri bu Onana'yı getirdi. Şimdi o daha da kötü. Eğer Burak Yılmaz'ı,
Eğer Burak Yılmaz'ın menajeri getirmişse Burak Yılmaz teknik direktör yardımcısı şu anda.
tabii Burak Yılmaz'ın e, o Ceyhun da diyor ki referans vermedi diyor. E şimdi sen Burak Yılmaz'ın Lille götüren menajerleri, Lille'den size e, iki Onana var. Tamam birisi pahalı diyorlar da o zaman o pahalı olmadan on milyon euroyken getirseydiniz onu ya da sekiz milyon euroyken aldı, aldığı zaman alsaydınız o paraları kimle ver? İşte beş nokta ikiyi verdim, bir de Kenan Karaman'a verdin. O zaman orijinal Onana'yı alırdın sen üç yıl önce. Öyle değil mi?
Evet.
Yani şimdi bu bilerek veya bilmeyerek menajerler belki fazla kazandı. Belki de o menajerleri kullanan, çünkü başka bir menajer daha varmış. Portekizli. Luis Campos mu diye biri galiba. O da spiker, tamamen futbolcu alışverişi yapıyor. E şimdi belki o haksız kazanç aldı. Yani dolayısıyla burada tekrar dönüyorum. Kime hırsız dediğini bilmiyorum. Ama o lafını geri almak lazım. Beşiktaş camiasında kimsenin kimseye hırsız demeye hakkı yok mahkeme kararı olmadan. Şimdi Fikret Orman'ın mahkeme kararında bakın bir belge çıktı. Ben de sosyal medyadan paylaştım, geldi elime. Diyor ki hakim, aynı dönemde ikinci davayı açmışsın diyor Ahmet Nur Çebi'ye.
Seçin, senin yanındaki e, sorumlu üye diyor, Seçil diyor, kulübün memuru yine senin yanında diyor. Mali işlerden sorumlu diyor. Sen de diyor bütün kararlarda imzan var diyor. Dolayısıyla nasıl dava açmışsın diyor. Hiçbir şey gizlememişler diyor. Ben de yine Ahmet Nur Çebi'nin deyimiyle kinaye yaptım ona. E sen de oradaymışsın dedim, hani hepimize diyor ya ben orada değildim diyor. Ben hesap sormaya geldim diyor. Ya sen kendi kendinden nasıl hesap soracaksın? Sen oradaydın. Neticede şimdi o hırsız mevzusu
O kısmı okuyabilir miyim? Bana da geldi çünkü. Okuyabilir miyim o kısmı?
tabii ki tabii ki tabii.
Davacı kulübün mevcut başkanı Ahmet Nur Çebi'nin davalı Fikret Orman'ın başkan olduğu dönemde yönetim kurulu üyesi, ikinci başkan ve icra kurulu başkanı olması ve finansal işlerinden sorumlu olması, yine davalı döneminde e, C E O olarak görev yapan Seçil Aygün'ün sonrasında C E O olarak görev yapması birlikte değerlendirildiğinde dava dilekçesinde belirtilen sözleşme, protokol ve ödemelerin tamamından haberdar oldukları sonucu gö- görülmektedir. Evet.
E, komik şimdi.
Komik bir olay bu.
Hani <laughs> bana diyor ki e, espri yaptığını sanıyor herhalde diyor Ahmet Nur Çebi. E sen espri yapıyorsun yani. Sen oradaydın yıllarca dedin ki ben orada değildim. Al işte mahkemeye bile espri yapıyorsun. Olmuyor yani. Şimdi hırsız mevzusu dolayısıyla bilmiyorum ama kötü bir laf. Oradan konu geldi. Öbür tarafta Hasan Arat'la olan gerginliği doğru. Ee, bu rahatsız olduğu seçim çalışmaları yirmi yıldır neredeydin diyor ya.
Hı hı hı.
İşte orada başlayan süreç, ondan sonra e, divan toplantılarında ve karşılıklı e, söz düellosuna girdiler.
Ama Hasan Arat'ın da şeyi de var, onu da söyleyeyim, bir destek sözü de var, ben hatırlıyorum. Destek veririm sözü var. Ahmet Nur Çebi red cevabı var.
Ha doğru, o en son e, divan toplantısında evet zaten o ben de daha bak çok net söyleyeyim. Ben de çok yadırgadım. Şimdi sevgili Hasan Arat e, bizim kulübümüzde sevilen, e, sayılan bir kimliktir. Ve rezervasyon da yaptı. Muhalefete bir anda böyle üç yıl önce ben varım, en önde artık ben giderim, buraya masayı ben aldım dese de tamam güzel olsun. E, sen şimdi sözünü geri al, ben de sana sonuna kadar destek olayım dediğin zaman e, nasıl olacak? E, o zaman senin arkanda daha önce Fuat Çimen'i destekleyen arkadaşlar şimdi seni destekliyor. E, o arkadaşlar muhalifiz diyor biz. Tamam, aralarında gerçekten muhalif olanlar var. Aralarında Beşiktaş'ı kendi ticari veya kendi mesleki e, kariyerlerine barter yapanlar da var. E şimdi e, gerçekten muhalif olanlar, e sen onları o zaman bayrağı bırakacaksın mı? E, sonuna kadar niye arkasında olacaksın? Adam yanlış yapıyor. Adam alınmayacak. Bana beş nokta üç vermiş. Hala oynatmıyorlar. Onu oynattığı zaman bu sefer zaten hocanın sıkıntısı da oradan geliyor. En büyük sıkıntısı. Yani Beşiktaş'ın tabeladaki sıkıntısı bu. Para verilenleri oynatmak zorunda kalıp devamlı kadroyla oynamak yüzünden adamlar birbirlerini tanımıyor sahada. Aydın.
Evet, e, ideal bir on bir oluşamadı daha tam anlamıyla.
Tabii ki. Bak
Hocam, hocam tabii ideal bir on bir bir türlü kurulamıyor dediğimiz gibi, neler söylersiniz? Orada kalmıştık çünkü.
şimdi tabii ideal bir on bir, yani az önce konuştuklarımızla eşdeğer bu. Abilik yapmaktan, yönetime abilik yapmaktan takıma yapamıyor açılımından bir tanesi bu.
Hı hı.
Dolayısıyla o kadar çok şimdi para ödeyen
Yönetim abilik demeyelim, başkana destek anlamda söyleyeyim. Çünkü devamlı başkanla ilgili konuşuyor Şenol Hoca. Yönetim
ama birbirleri arasında işte doğru ama yönetimi de temsil eden başkan tabii ki.
yani direkt ama başkana destek veriyor yani, onu söyleyeyim.
Yani e, öbürlerinin de abisi ama Aydın, öbürleri genç çocuk. <laughs> Şimdi e, o para ödenilen oyunculara yer bulmakta istiyor. Bir taraftan da oynatmada da sıkıntı çekiyor. Düşünebiliyor musun? Mesela Onana ile ilgili diyor ki ya rotasyon yapıyoruz diyor. Adamları oynatıyoruz diyor. Rotasyon yaparken bile oynatamıyorsun Onana'yı. Yani üç günde bir maç yapıyoruz. Kadro değiştiriyorsunuz, değiştiriyoruz diyor. O niye oynamadı, bu niye oynamadı diyorsunuz. Ama diyor işte başkası da böyle yapıyor diyor. E sen sevgili hocam bu rotasyonda bile Onana'yı oynatamıyorsun. O zaman beş nokta üç niye verdirdin? Oraya geliyor. Şimdi bir taraftan da idare etmeye çalışıyor. Şimdi bu e, divandaki mevzuyla alakalı hakikaten orada e, Hasan Arat bugün mesela bir gün kusur saydı.
Hı hı. Hı hı.
Bir gün şey söyledi. Bir ton e, söyle adını Ahmet Nur Çebi yönetiminin e, yapmış olduğu yanlışları takır takır konuştu. Mesela Ahmet Nur Çebi'ye sözünü geri al, e, ben de sana sonuna kadar destek vereyim dediği zaman ondan sonra Beşiktaş'ın menfaatlerini mi koruyacaksın, kendi menfaatlerini mi koruyacaksın?
Hı hı.
Nasıl destek vereceksin?
Hı hı.
Orada bir sıkıntı var. Yani orada ben de açıkçası muhalif tarafta olarak yirmi iki yıldır iktidar tarafında değil, muhalif tarafta olarak, daha doğrusu bir Fulya'nın çatı yönetimi var. Yani bu yirmi iki yıl hep Fulya'nın çatı yönetiminin e, yansımaları, halkalarıdır bu. Bir de Fulya ile mücadele edenler var. Çünkü Fulya'nın reel anlamdaki ticari hacmi Aygün bir milyar dolar. Mahkeme kayıtlarında, bilirkişi kayıtlarında var. bir milyar dolarlık bir servetten bahsediyoruz, mülkten bahsediyoruz. Dolayısıyla yüzde on gittiği zaman yüz milyon dolar, yüzde on kaçırdığınız zaman. Bir o yüz milyon dolar minimum kaçan, buharlaşan paranın sevdalıları var karşımızda.
Sevdalıları gitsin diyorlar, kırk sekiz elli iki olsun diyorlar. Bir tarafta da on kuruşuna bile sahip olmak isteyen insanlar var. Dolayısıyla biz şimdi efendim destek olacağız. Nasıl destek olacağız Hasan Bey? Nasıl olamayız ki? Nasıl olacak? Olmuyor yani. Şimdi öbür taraftan Hasan Arat'a da diyor ki, mesela o da yanlış. Ahmet Nur Çebi de diyor ki sen diyor bana bağırttın diyor. Sezgin diyor. O Sezgin Gülnar diye bir arkadaşımız var. O tribünden yetişmiş.
Hı hı.
Genç, heyecanlı. Bizden e, şey daha genç, daha enerjisi var. Çok da e, iyi bir Beşiktaşlı. Diyor ki Sezgin falan, Sezgin o maksatla onu söylemedi. Yani e, biz bağırdık falan filan. Biz Beşiktaşlıyız diyor. Beşiktaşlılar diyor bunu bağırdı. O da yanlış. Yani Sezgin'in o gün çıkışı da yanlıştı. Ben o gün de fikirlerimi söyledim. Yani birçok arkadaşıma çok gereksiz bir şey söyledi. Yarın öbür gün aleyhlerine dönecek dedim. Şimdi mesela bilmediği bir şey daha var. Sezgin diyor yanında çalışıyor. Fikret Orman da başka bir tabirle hitap ediyordu. Ya şimdi o öyle değil mesela. Sezgin Gülnar Hasan Arat'ın yanında çalışan değil, şirketin ortağı Sezgin Gülnar. Arat Holding'de de ortaklığı var. Kudos Tekstil Anonim Şirketi'nde de Sezgin Gülnar şirketin ortağı doksan beş yılında. Yani Ahmet Nur Çebi de yanında çalışanlarla bana yaptırıyorsun falan. Sezgin, Ahmet, e, Sezgin Gülnar Hasan Arat'ın ortağı kağıdı üzerinde.
Orta. Hı. Kağıt üzerinde gözüküyor. Hı.
Yani o çocuğu da hırpalamamak lazım. Dolayısıyla e, şimdi aralarında bu gerginlik sürüyor. Hakikaten mesela e, bu gerginlik e, takıma yansır, hocaya yansır.